Ve savunmayla sonuca ulaşabilen bir sporcu Mustafa Taş. Tekrar paçaları bulmak istedi. Oradan rakibini bastırdı ve puan alan İsmail Balaban oldu ve elini öptü. Hemen tekrarını ekrana getir. Evet, İsmail Balaban kasnaktan paçayı buldu ve orada izliyoruz sevgili izleyiciler. Tekrarı yavaşlatılmış bir şekilde ekrana geliyor. Orada hemen dikildi. Rakibin arkasına geçti ve
Baş pehlivanlarımızı madalyalarını almak üzere.